Öncelikle bize vaktinizi ayırıp röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şiire olan merakınız ne zaman başladı ve ilk şiiri ne zaman yazdınız?
Şiire olan merakım çok ufak yaşlarda başladı. İlkokula giderken, daha ilkokul öğrencisiyken şiir okuyordum. Çok seviyordum şiir okumayı. Daha sonra işte bir takım yazarlarla tanıştım. Attila İlhan, Cemal Süreya vesaire. Daha da ilgilenmeye başladım ama tamamıyla odaklanmam ortaokulda başladı. Türkçe öğretmenim sayesinde. O çok yönlendirdi beni. Daha çok sevdirdi bana şiiri. Yazmaya da o dönemlerde başladım ama tabii o dönemler daha böyle ufak tefek şeylerdi. Hani işin bu tarafa geleceğini düşünmeden işte herhangi bir insan gibi yazmaya başlamıştım. Çünkü bu ülkede herkes yazıyor. Öyle bir durum var. O şekilde başladım. Sonra devam etti. Daha sonra işte artık profesyonel mi desem buraya kadar geldi işler yani. Yazma işleri. Ve daha da devam edecek. Ölene kadar.
Şiirlerinizde ele aldığınız konular nelerdir?
Ya genel olarak şöyle hani illa şu konu olacak diye seçtiğim bir durum yok. Şu olmalı, bu olmalı vesaire diye. Etkileşimde bulunduğum ne varsa onları konu ediniyorum genelde. Yani seçmiyorum. İşte bu şu anda Van'da üşüyen çocuklar da olabilir. İşte samimiyetime inanmayan bir kadın da olabilir. O bir kadının verdiği hüzün de olabilir. Ya da işte yolda gördüğüm bir evsiz adam da olabilir. Hani etkileşim neyi sağlıyorsa onu kullanıyorum.
Peki yazarken belli bir ortam seçer misiniz?
Yok, yazarken bir ortam seçmiyorum. Hani zaten yazmak kendi beni seçiyor yani kendi belirliyor zamanı. O yüzden mekan zaman kavramı yok. Hani illa şu mekanda olmalı ya da işte gürültülü olmamalı, sessiz olmalı gibi bir özellik aramıyorum.
Şiir yazmaya başladığınızda kendinize örnek aldığınız bir şair var mıdır?
Yazmaya başlamak değil de şiiri tanıdığımda örnek aldığım bir adam var. O da Cemal Süreyya'dır. Ben aksine onun kadar yumuşak şeyler, güzel, naif şeyler yazamıyorum. Hani içimden gelmiyor yazmak. Ama örnek aldığım adamdır Cemal Süreya. Hem hayatıyla olsun, hem yazdığı şeylerle olsun, hem duygularıyla olsun. Ki hayatım istemeden de olsa onun izinden bir parça gidiyor. İşte Ankara'da yaşamışlığı var onun. Eskişehir'de yaşamışlığı var. Kadıköy'de yaşamışlığı var. Ve ben üç şehirde de yaşadım yani. Kadıköy'deydim. Ankara'ya gittim. Oradan Kadıköy'e tekrardan geri döndüm. Bir daha Eskişehir'e gittim. Ve Eskişehir'de Cemal Süreyya'nın yaşadığı mahallede oturuyordum. Şimdi tekrardan Kadıköy'e döndüm. Yani hayatım bir nevi istemeden de olsa onun izinden gidiyor. Ya da ben kuruntu yapıyor da olabilirim onu çok sevdiğim için.
Peki en sevdiğiniz şiirlerinizden bir tanesini okur musunuz Cemal Süreya?
Cemal Süreyya'nın en sevdiğim şiiri. Ya ben şiir okumayı becerebilen bir insan değilim ama bir iki mısrasını mırıldanabilirim en sevdiğim şiirinin.
Çok sevinirim.
Böylece bir kere daha boynunla sayılı yerlerinden. En uzun boynun, en uzun boynun bu senin. Dayanmaya ya da umudu kesmemeye. Laleli'den dünyaya doğru giden bir tramvaydayız. Birden nasıl oluyor? Sen yüreğimi elliyorsun. Ama nasıl oluyor? Sen yüreğimi eller ellemez. Sevişmek bir kere daha yürürlüğe giriyor. Bütün kara parçalarında Afrika dahil. En sevdiğim şiiri budur. Yani bana göre en kült şiiri de bu zaten.
Peki siz yeni nesil bir şairsiniz. Sizce günümüzde gençlerin şiire bakış açısı nasıl?
Şimdi öncelikle ben şair değilim, şairim. Arada Y var bende. Gençlik bilmiyorum ya, yani biraz şüpheli bu durum. Çünkü zaten bu ülkede kitap okuyan insan sayısı az. Şiir okuyan insan sayısı daha az. Bir de buna işte çağın getirdiği, teknolojinin getirdiği iletişim araçları da ön ayak oluyor. İşte bugün bir aylık internet bağlantısı işte 59 lira. 59 liralık bağlantı parası ödeyip de sosyal medyada şair olan birçok insan var maalesef. Üzücü bir durum ama yani zararı çok gibi. Hani biraz içi boş diye düşünüyorum. Çok böyle aşırı şiir seven, aşırı ilgilenenler tabii ayrı tutuyorum ama işte bugün baktığımızda herkes şiiri seviyor güya. Herkes şiirle ilgileniyor ama birçoğunun içi boş.
Günümüzde şiire yeterince önem veriliyor mu?
Şiire hiçbir zaman önem verilmedi yeterince bu ülkede. Belki başka ülkelerde de böyledir bilmiyorum ama günümüzde de verilmiyor. Bundan sonra da verileceğini düşünmüyorum zaten.
Tavuk mu yumurtadan çıkar yoksa yumurta mı tavuktan çıkar? Yani sizce şair mi doğulur, şair mi olunur?
Oo, biraz karmaşık ya. Hani nasıl cevaplayacağımı bilmiyorum ama zannedersem şair de olur ya. Yani şair de olur ama şair ölünmez herhalde. Daha çok böyle acı çeken bir adam olarak ölünür sanırsam. Şairlik sonradan olacak bir şey değildir diye düşünüyorum.
Peki yaşadıklarınızdan mı yola çıkarak şiir yazıyorsunuz yoksa bu konuda şiir yazılmalı diyerek mi?
Ya elbette az önce söylediğim gibi hani şiirleri nasıl yazıyorsun dedin. Orada söylediğim gibi etkileşimde bulunmadan bir şey yazamayız. Yani illa şu konuda da olmalı deyip de yazmak içi boş şeyler olur. Sadece düz metinlerden ibaret olur. Yani hem okuyucuya o hissi veremeyiz hem de yazarken kendimiz onu hissedemeyiz. O yüzden yaşanmışlıkların yazılması daha doğru bir şey.
Peki neden şair?
Ya onun birçok sebebi var. Sebeplerinden bir tanesi de az evvel bahsettiğim gibi işte sosyal medya, şu anki gençliğin işte şiire verdiği önem vesaire. Ben şairim çünkü yani bu memlekette işte Cemal Süreya gerçeği var, Atilla İlhan gerçeği var, Turgut Uyar gibi insanlar var, Edip Cansever gibi insanlar var.
Şair onlardı. Bütün şairler öldü. Yani benim için, benim kendi düşüncem bu. Bundan sonra şair yok. Ondan, en son işte Cemal Süreya öldü. Ondan sonra şair yok zaten, kalmadı. Ben bu yüzden şairlik yapıyorum. Ben bu yüzden şairim. Bir de yani şu zamanda işte az evvel bahsettiğim gibi internet bağlantısı olan herkes, iki satır alt alta kelimeler kullanan herkes şair oluyor. Ben yediremiyorum kendime bunu. Bir de ben kalabalıklığı sevmiyorum yani. Şu anda ortalık şair kaynıyor. O yüzden böyle kendime bir bölge oluşturdum burada. O yüzden şairim. Ya burası benim kendi özel alanım.
Peki şiire dair söylemek istedikleriniz nelerdir?
Ya şiir bu ülkede, bu memlekette maalesef içi boşaltılmış bir kavram. Ama aynı zamanda güzel de bir kavram, zor bir kavram. Edebiyatın en zor çocuğu şiir. Çünkü çok az kelimeyle çok fazla şey anlatmaya çalışıyorsunuz. Manevra alanınız çok dar. O yüzden usta bir sözcü olmak lazım. Yani usta bir şekilde kullanmak lazım kelimeleri. İşte ben bu yüzden şiir değil de şiir yazıyorum. Çünkü usta bir insan değilim yani usta manevralar yapamıyorum. Ve şey var yani bu memlekette daha fazla şiir okunsa, daha fazla şiir sevilse belki herkes, her şey daha güzel olabilirdi. Şiir iyileştirici bir özelliği var. Aynı zamanda yıkıcı.
Şimdi sizi okuyup yazmamak imkansız. Nacizane bizim size yazdığımız bir şiir var. Rica etsem okur musunuz? Şöyle takdim edeyim. Buyurun.
Bana baktığında gözlerin aniden vuruldum sana. Tek kelime etmeden umut bağladım ben sana. Hadi gel gidelim Arnavut kaldırımlı sokaklara. Ne yapacağız ki zaten burada? <laughs> Akrostik. Güzelmiş. Sevimli.
Okuduğunuz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Böylece bir kere daha boynundayız sayılı yerlerinden. En uzun boynun bu senin dayanmaya ya da umudu kesmemeye. Laleli'den dünyaya doğru giden bir tramvaydayız. Birden nasıl oluyor? Sen yüreğimi elliyorsun. Ama nasıl oluyor? Sen yüreğimi eller ellemez, sevişmek bir kere daha yürürlüğe giriyor. Bütün kara parçalarında. Afrika dahil.